Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bambaşka bir oyun oynuyoruz. FearLesSoldier Champions oynuyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Sizler oyunu oynayınca oyunu oynaya oynaya anlatacağım. İlk başta böyle bir ekranımız var. Burada bir sonraki maçımız, bir sonraki karşılayacağımız karşılaşacağımız kişi var. Burada tak, takvim, mesela maçlar var burada da. Burada takımım. Takımımın şeyi ilk on bire. Burada. Ama bir şeyler var işte. Antrenman var. Buna bas yükselt dediğimizde şey ona bastığım zaman takımımız yükseliyor. Yetenek avcıları var. Buradan iyi kişileri daha iyi alabiliyoruz. Satın al var. Buradan istediğimiz kişiyi alabiliyoruz. Mesela buraya Icardi yazdığımız zaman öyle oluyor. Şöyle bir şey yapalım. Mesela herhangi buradan da istediğimiz mesela mevkiyi seçebiliyoruz. Mesela forvet dediğimiz zaman sadece forvetler geliyor. Böyle. Milliyeti de var. Hani hangi ülkeden olacağı, mesela Avustralya desem Avustralya futbolcular gelecek. Burada da derecesi var. Derece mesela böyle gücü. Mesela kaça var? doksan üstü mesela en fazla. üç kişi Erling Haaland, Kylian Mbappe ve Osimhen varmış. Ama sadece forvet dedim. Herhangi dediğim zaman da yedi tane sonuç buldu. Ana şey yok la. Messi ile Ronaldo burada değil. Bir tane geri diyeceğim. Burada mı Messi ve Ronaldo? Aa. Oyunda Messi ve Ronaldo'yu bulamıyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Hemen şimdi diğerleri bunlar falan çok önemli değil. Bu da puan tablosu. Gördüğünüz gibi buradan sağ tarafta da K iki yazıyor. Bastığımız zaman da gördüğünüz gibi bir üst lig. Manchester City'nin Premier Lig burası. Biz E A Şampiyonuz. K üç var mesela. Böyle böyle. Bu numaralar falan çok önemli değil. İşte bakmıyorum zaten. Bunlar falan filan hiç bakmıyorum. Bu oyuncu, oyuncu istatistikleri var. Mesela en, en fazla gördüğümüz Hirst'miş. En, en, en yüksek derecede oynayan kişimiz buymuş. Hirst'miş. Yine en fazla asist de şuradaki arkadaşımız. Şimdi hemen hazırsanız başlayalım. Kimle oynayayım? Wednesday çok muhteşem bir isim. Oh, dance dance. Onunla kapışacağız. Başlıyor. Şuradaki takımımızla değişiklik yapabiliyoruz. Devam et diyelim. Burada durdurma diyecek. Mesela durdurmadan durdurabiliyorsunuz. Basarak istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar mesela burada da dokuz numara var şu sağda. Ona onun üstüne bastığımız zaman ona veriyor. Birazdan şunu da göstereceğim şu fırsatı, fırsatı olduğu zaman. Pasımızı verelim.
Evet. Bir gol şansı arıyorum. Ha bakın mesela ben bir plase vuracağım. Çiziyoruz tam kalenin olduğu yere. Çizdim. Plasemi attım, kaleci kurtardı. Böyle böyle. Sol tarafta gücümüz var. Azaldığı zaman buradan değişiklik yapacağız. Oyunun, oyunu anlattığıma göre artık başlayabiliriz tamamen bir şekilde. Ben çok seviyorum oyunu. Videosunu da çekmeyi düşünüyordum ama çekeme, çekemiyordum. Ya kaymaya da şey yapayım. Top at, yani bir tane oyuncunun üstüne doğru kayıyorsunuz. Bu da gol yedik. Oyun, mesela oyuncunun üstüne böyle çizgi attığımız zaman kayıyor ama şimdi değil, top olduğumuz zaman şut çekiyor sadece. Şimdi golümü atmam lazım. Geri dön. Pas ver. Gol gol. Gördüğünüz gibi. Bir defans olsun, bir kaymayı bir daha şey yapacağım. Tam olarak anlatamadım. Direkt gol, çok güzel gol yedik. İlk yarı bitti. Ekranın bir yerine basıyorum ve devam ediyoruz. Evet. Şimdi de pasımızı verelim. Be beleş gol. Evet, gördüğünüz gibi Hirst. Tek forvet oynuyorum. Bilerek tek forvet yaptım. Takımda çünkü bir tane forvet vardı. Ben bir tane daha forvet aldım. Sakatlık oluyordu. Forvet yerine gidip sol kanat oynatıyorduk forvete. Heh. Şimdi sen bak oyuncunun üstüne doğru kaydırdım. Kaydar oyuncu. Böyle. Ataktayken de yapabiliyorsunuz ama ben çok tar çok yap olmuyor. Direkt top adama adama gidiyor top yani. Çalım çalım atamıyorsunuz oyunda. Sadece mesela böyle dokunduğunuz yere gidiyor. Ondan böyle çalım atıyorsunuz. Sağ sol yapa yapa. Öyle çalım atabiliyorsunuz. Ben öyle biliyorum. Çok da oyunda o kadar iyi, iyi değilim. Öyle. Ya bu anlamda mesela çalım bildiğim yok öyle. Mesela sadece mesela böyle dokuna dokuna şöyle bakın, sağ sol sağ sol. Böyle yapıp yapıp çok güzel çalımlar atabiliyorsunuz. Çalımımı attım, ilerliyorum. Geri pasımı verdim. Orta yapamıyorsunuz. Yaptığınız zaman direkt oyuncu bırakıyor. Şöyle şutu çok kötü bir şut attım. Ve maç bitti. Maç sonu gördüğünüz gibi hat-trick yapmışız. Sonra böyle bir şey var. Ben çok seviyorum oyun skorları. Gördüğünüz gibi. Burada herkesin gözüküyor. Mesela en üstte Southampton Watford'u bir bir berabere kalmış yani. Gol krallığını görebiliyorsunuz buradan. Mesela şu sol üstte gol kralı yazıyor. Oraya bastığınız zaman bir mesela bizim oyuncumuz Hirst birinciymiş on golle. Asistlere bakalım. Gördüğünüz gibi Gront ikinci, üçüncü to Tony, dördüncü de bize Tony Sterling'miş bizde. Devam et diyelim. Birinciyiz. Böyle de takımları gösterelim. yirmi dört kişi olduk. yirmi kişiydik. yirmi dörde atmışız. Ne alaka bilmiyorum.
Sa- burada şunu göstermeyi unutmuşum. Sat, mesela ben böyleyken satmıyorum. Teklifler, alınan teklifler diyor. Orada bir olduğu zaman tık diye satıyorum. Düşünmüyorum. Mesela eski takımım Pafos diye bir takımdaydım. Orada mesela Halil Dervişoğlu'yu almıştım. Adama on milyon transfer, on milyonu verdim. Değeri iki milyondu. on milyon verdim, kabul etmedi. Ve şey var, maç yapma var. Direkt kendine tırırt diye bitiyor. Hızlı bir şekilde. Ben yapıyorum aslında tabii. Önemsiz maçlara bunu yapıyorum. Bir bir beraber kaldık ve birinciliği verdik. Ama önemli maçlarda yapmıyorum. Mesela size göstermek için şey yapıyorum. Mesela sakatlığı bittiğinde böyle direkt söylemesi çok iyi. Ama oynatmayacağım. Gördüğünüz gibi gücü çok az. John Wert diye bir takımla oynayacağız. Başlayalım. A, sağ altta da gördüğünüz gibi mesela diğer maçların mesela golleri olduğu zaman yazıyor. O da çok güzel. Diğer maçları takip edebiliyorsunuz. Bu çok iyi. Değişiklik yapıyorum. Ama az önce yapmayı unuttum. Çok yorulanları tek diye değiştiriyorum. Önemli maçlara saklıyorum. Aslında ben Pafos'ta kalsaydım daha iyi. Orada Şampiyonlar Ligi'ne falan gidebiliyordum. Hatta da büyük takımları yenmişliğim var yani. Mesela Milan'a kafa tuttuğum var yani orada da. Ama kendisi uzaklaştırıyor. Bu bir de bir şey söyleyeyim, kendisi uzaklaştırıyor. Hiçbir şekilde ben mesela böyle dokunmama, atmama gerek yok. Böyle. Ay çok hızlı konuştum. Nefes nefese kaldım şu an. Biraz maç bitene kadar konuşmayacağım. Ya da konuşacağım. Vazgeçtim. Hemen değişikliği yapalım. Değişikliği mesela değişikliği nasıl yapıyoruz? Ben şurada mesela aldığım birini böyle götürüyorum. Mesela kime çıkarmak istiyorum? Taylor. Üstüne koyuyorum ve bırakıyorum. Böyle. Mesela bir tane daha yapalım. Sol kanat değişikliği yapalım. Bir tane daha mesela M D O yapacağım. Şimdi bu kadar yeter. Üç tane değişiklik. Evet. Bize hiç vermiyor. Verse atacağım golleri. Aman aman aman. Üstüne vurdu en azından. Yeter bize hocam, biraz bize de ver. Oyun kendisi veriyor. Al gol abi. Ver hocam bir tane. Değişiklik yap, değişiklik yap. Forvet değişikliği. Anam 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 anam. Hocam ver be. Çok beraber, şu an çok beraber kaldım. O birinciden dördüncülüğe düştüm. Karabağ Kupası'nın bana ne? Gördüğünüz gibi tablo. Forma hiç, formaya hiç bakmıyorum. Çok benziyor ya.
Ama menüye döneceğim. Sorun çıktı. Direkt düzelttim. Reklam çıktığından direkt çok kasmaya başladı. Oyun bir değişik bir şey oldu. Oyun falan çok kötü olmaya başladı ama geri döndüm. Devam edelim. Direkt bize verdim. Formayı değiştirdiğim için iğrenç gözüküyor formam. Evet, tek forvetin sıkıntıları. Kime pas vereceğiz? Kendim atacağım. Çalımı attım. Vurdum. Ve gol. Allah artık gitmek çalışacağız. Serbest vuruş golü gelir mi? Ay direkt. De, direkt olduğunu şeyden anlıyorum arkadaşlar. Hep titriyor. Ceza sahasının dışından bir gol atalım. Şurada soldan da kaybed kaydediyoruz burada. Bak gol, gol, golü, kayд golü kaydettim. Uy gole devam. Uy, uy demeye devam. Çok güzel gol. İkinci iki sıfır. Evet. Vereceğim kafayı. Kafa golü çakmadım orada. Heh. Ama oyuncular çok hızlı ya. Onu çok beğendim. Böyle, böyle diyecek bir şey kalmadı. Böyle iyiler yani. Tek sıkıntı oyunun herkes çok hızlı yoruluyor abi. Yani herkes bayağı hızlı duruyor. Yoruluyor. Gördüğünüz daha ilk yarı bitmedi. Şey oldu, şey oldu direkt. Tamam değiştirelim. Sol bek değiştirelim. Tamam. Bu arada bayağı fark ata ata eze eze yeniyoruz. Çok iyi ya. beş dört sıfır mı ne? Hadi be. Açtık şu ağzı. Hadi. Ah, oyun, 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 oyun bozuldu. Aç. Kaymam lazım. Aa iyi bari. Forvet değişikliği abi. Bizim yoruldu his. Ama adamlar basmaya başladı ha. Ne olacak, yorduk kendimizi. Helal lan. Çok güzel kaydık. Birazdan bir tane daha değişiklik yapacağım. Orta saha değişikliği gerek var mı? Abi adamlar çok yorulmuş. Şunu şu, şu daha güçlü şunu koyalım. Sonra sol kanat değişikliği yapacağım. Yeni gelen fo... Bunu yeni aldım bu arada. Çok olmadı alalım. Şimdi sol kanat değişikliği. Ve sağ kanat değişikliği yapalım. Hadi bu olmuyormuş. beş değişiklik yapabiliyoruz bu arada. Bunu söylemeyi unuttum.
Bu da son maçımız olsun. Bu bitince kapatalım. Ama gol yemek istemiyorum hocam. Helal. Evet. Bitti bitecek. Kay abi kay kay kay. Güzel. beş sıfırlık bir skorla maç bitecek. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça